Evet arkadaşlar, bugün e, Salda Gölü'nde orman evindeyiz. Değerli Yavuz abimle birlikte. Ben Yavuz abimi yaklaşık bir dört yıldır tanıyorum. Doğan Baba plajındaki e, çok güzel bir kafe ve restoranı vardı. Orada çok güzel günlerim geçti. Çamlık alanın içerisinde. Hala orada devam ediyor zaten işletme.
Evet.
E, bu orman evi gerçekten çok güzel bir girişim olmuş abicim ya. Çok çok harika yani. Bu, bu bölgede ya bu tarafta böyle bir şey olduğunu ben zaten bilmiyordum. Yoktu değil mi?
Yoktu, hayır. Burası e, bir yıldır hazırlanıyordu. Bu proje aklımızda uzun zamandır vardı ve e, bu sene hizmete soktuk. Projemizde mümkün olduğu kadar çevreci, yenilenebilir e, enerjiden faydalanarak, çevreye fazla e, zarar vermeden güzel bir proje oluşturmaya çalıştık. Burada dostlarımıza hizmet verirken kamp karavan alanı oluşturacağız.
Çok güzel.
Özellikle sıcak bir ortamda arka taraf orman, ön taraf gölümüz, güzel bir alan oluşturduk. Tüm dostlarımızı burada görmek istiyoruz.
Harika ya. Ya zaten gölün mavisiyle başlıyor. Arkasından plajın beyazı e, ve yeşil ormanla devam ediyor. İnanılmaz güzel. Tesisin tasarımı da çok güzel gerçekten. Pe- peyzaj çok güzel.
Yerleşim alanı çok güzel. Evet.
Yani hiç böyle doğayla o kadar uyumlu yapmışsınız ki. Yani tam olarak beton yok. E, ahşap e, şeyler e, ağırlıklı.
Ağırlık verdik, ahşap ağırlık verdik.
Harika olmuş.
Dinginliğini bozmak istemedik bu ortamın. Mümkün olduğu kadar gölle uyumlu bir şekilde. Burası da gölün e, hemen hemen en güzel alanlarından biri. Sahilimiz çok güzel. E, gölümüze burada rahatlıkla insanlar girip çıkabiliyorlar.
Çok güzel.
Bu alanda işte güzel böyle dostlarımızı ağırlayabileceğimiz nezih bir me- mekan oluşturmaya çalıştık. Sizleri her zaman buralarda görmek bize zevk veriyor yani.
Çok güzel, çok güzel. Karavan konaklama için de bölgede hiç böyle bir girişim yoktu galiba. Çok, evet.
Şu anda yok. İlk biz başlattık. Çünkü bu bölgenin sorunu e, konaklama.
Hı hı.
Konaklama gerçekten olmadığı için gelen misafirlerimiz bir gün kalıp konaklamadan geri dönmek zorunda kalıyorlar.
Evet.
Buranın yeterince e, zevkini çıkarmadan e, dönmek zorunda kaldıkları için biz böyle bir girişimde bulunduk. İnşallah bu girişim e, herkese rahat ettirecek bir ortamı sağlar.
En çok hoşuma giden de burada e, güneş enerjisinden de faydalanıyorsunuz. E, bütün aydınlatma sistemleri herhalde bütün elektriği öyle kazandınız.
Evet. Burada çevreci olmaya, mümkün olduğu kadar yenilenebilir enerji kullanmaya dikkat ettik. Oturma alanlarımızı ahşap, peyzajımızı ona göre düzenlemeye uyumlu bir şekilde. Buraya gelen misafirlerimiz dinlensin, etrafın rahatlığını, dinginliğini bir hissetsin diye düşündük.
Harika harika. Ya zaten e, şu bölgede tam olarak hani trafik de yok. Yani motorlu taşıt hareketi de çok yok.
Evet.
Karşıda olduğu gibi. E, tam Kayadibi köyünün e, arkasında yer alıyor burası. Hani Salda Gölü'nün o klasik kullanılan işte Millet Bahçesi tarafının tam karşı kıyısında oluyor.
Evet. Tam karşısında.
Arkasındaki ormanda herhalde çok çeşitli hayvanlar da var. Biz hep gece duyduk, buradaydım.
Var. <laughs> Evet.
Çakal sesleriyle uyuduk yani, çok harika.
Evet. Çakal sesi, çakal, kurt, tilki, tavşan bu bölgede e, yaban hayatta hayatını sürdürüyor.
Ne kadar güzel.
Bunları hissedebiliyoruz. Özellikle gece bunları hissederek uykuya dalabiliyoruz yani.
Harika. Zaten yani bizim gibi doğa sever insanların en çok e, hoşuna giden şeyler böyle doğaya yakın olmak, sessizlik, sakinlik.
Hı. Evet.
Burada çok güzel şeyler yapılabilir gerçekten. Yani sizin karavan girişiminizin dışında e, belki ileride ne bileyim e, farklı faaliyetler de düşünürsünüz.
Hı. Hı hı.
Zaten bahsetmiştiniz o evcil hayvanlarıyla gelen kişiler için.
Evcil hayvanlar için, bu minik dostlarımız için de bir yer yapmayı düşünüyoruz bu alana.
Evet.
Ee, insanlar geldikleri zaman e, kendi e, alanlarının dışında da e, hayvanlarını ağırlayabilecekleri bir alan oluşturacağız. Onu da yapacağız. O proje olgunlaşmaya çalışıyor, olgunlaştıracağız.
Harika. Yani o kadar güzel dokunuşlar var ki tesiste. E, atık e, çöplerinde işte her yerde çok görmediğimiz e, plastik at- atık, işte geri dönüşüm için kağıt atık.
Ayrıştırma. Hı hı.
Onlar için e, çok güzel bir tasnif yapılmış. İşte engelli tuvaletiniz var. Yani engelliler için bu çok gerçekten ince düşünüşler. E, bu dokunuşlar insanın ruhunu okşuyor. Geldiği zaman insan böyle hani her şey düşünülmüş bir tesis olduğu için bir kendini bir iyi hissediyor.
İnsanların rahat olması için elimizden gelen e, çabayı sarf ediyoruz. Gelen dostlarımızı burada işte dediğim gibi dinlenebileceği, rahat edebileceği, kendinin, misafirlerinin rahat edebileceği bir alan oluşturmak istiyoruz.
Evet, bu kadar tabii güzel e, su olunca insanın böyle burada yüzesi, kürek çekesi geliyor. Ben defalarca geldim işte Doğan Baba tarafında Yavuz abinin oradan girip ta buralara kadar kürek çektim. İşte o e, Beyaz Adalar denen yerde çok güzel vakit geçirmiştim. E, çok güzel kano ve paddleboardla e, şeylerim oldu, turlarım oldu.
Evet.
Yaz kış geliyordum zaten. E, tabii burada artık biraz daha e, bildiğiniz gibi Salda çevresi e, koruma altına alındı. Çok daha e, ciddi e, bir şey var şu anda, kontrol var. Normalde bunun e, çevre koruma ile ilgili değil mi abi? Bir şey var.
Evet, çevre şehircilik burası özel çevre koruma alanı olduğu için e, gerçekten bu bölgedeki e, yöneticiler ve yetkililer de son iki üç senedir buraya e, itina, özel bir e, itina e, gösteriyorlar ve bir temizlik, bir toparlanma ve kontrol burada daha fazlalaştı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve şu anda gelen insanlar çok daha rahat, temiz bir alanı gezerek burayı değerlendiriyorlar.
Evet.
E, yöneticilerimize ben gerçekten teşekkür ediyorum. Son üç yıllık dönemde gerçekten Salda Gölü etrafı bir toparlandı yani. Bunu gerçekten belirtmek gerekiyor.
Evet. Çok güzel.
Hı hı.
Tabii burada bir böyle suda bir faaliyet yapacağınız zaman mutlaka izin almanız gerekiyor.
Evet.
Tabii izini de bireysel değil sanırım, biraz daha herhalde değil mi? Hani bir kulüp olarak veya işte bir dernek olarak falan.
Kulüp olarak dernekler aracılığıyla almak gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Biraz da öyle olması gerekiyor.
Evet, zaten e, bu suda bir motorlu taşıt e, hiçbir şekilde aklımıza gelmiyor bizim. Hani hani belki elektrikli olabilir ileride gezi teknesi olarak.
Güneş enerjili olabilir, elektrikli olabilir.
Hı hı,
Bu tür belki ileriye doğru kontrollü bir şekilde su sporlarına da izin verilebilir.
hı hı. Evet.
Bunun da çalışmaları sanırım bakanlık tarafından yapılıyor.
Hı hı.
İleriye doğru da burada çok güzel aktiviteler olacak diye düşünüyoruz.
Çok güzel olur çünkü yani e, burası yaklaşık işte bin yüz metre yükseklikte bir göl.
Hı hı. Evet, yüz seksen dört metre derinlikte Türkiye'nin üçüncü derin gölü.
Hı hı. Evet, evet,
E, aynı zamanda özellikleri var çevresi dolayısıyla.
evet,
E, biliyorsunuz Ma- Mars gezegenine benzetildiği söyleniyor.
evet, evet.
E, NASA'nın da bu konuda çalışmaları var bu bölgede.
Çok hı hı.
Bu tür çalışmalar yapılıyor burada.
Çok harika ya. Yani şeyin e, kumun yapısı da e, magnezyumdan geliyor galiba değil mi abi? Bir evet, evet.
Tabii sodalı su olması dolayısıyla e, kumun da özel bir yapısı var.
Hı hı,
Zaten o kumu buradan bazı insanlarımız götürüp e, değerlendirmeyi veya başka bir şey yapmayı düşünüyorlar ama şunu söylemekte fayda var.
hı hı.
Bu kumu buradan aldığınız zaman başka bir yerde o beyazlığını muhafaza etmeniz mümkün değil.
Evet, evet.
Suyla birleştiği zaman o beyazlığını muhafaza edebiliyor.
Hı hı.
Böyle de bir özelliği var buranın.
Çok güzel. Birlikte birazdan e, tesisi dolaşacağız.
Tabii.
Yavuz abi gösterecek e, neler yaptığını. E, gerçekten çok huzurlu, güzel bir ortam. Yani yine yöresel şeyler ikram ediliyor e, misafirlere. E, ben çok beğendim gerçekten. O zaman gezelim biraz abi.
Tabii ki, tabii ki.
Hadi bakalım.
Zevkle. Bu alanımız, e, tuvaletlerimiz, duşlarımız ve soyunma kabinlerimiz var burada.
Çok güzel. Çok güzel.
Artı tesisimizin içinde e, kullanabileceğimiz e, tuvalet ve şey alanımız da mevcut.
Aha.
Duş alanımız da mevcut.
Duşunuz çok güzel. Ben sabah kürek çekmiştim zaten.
Evet.
<laughs> Paddleboard'la beraber. Ee, onu da burada yıkadım. Her türlü şey düşünülmüş yani. Çok harika kuş sesleri eşliğinde.
Evet. Alanımız bu bölümde, bu bölümde bir e, şey park alanı oluşturacağız bu bölüme. Üst tarafa, ormanın olduğu bölüme doğru yukarı tarafa da verilen proje e, ölçüsünde kamp ve karavan alanı oluşturulacak bu alana. Ormanla gölün tam iç içe girdiği bir alanda güzel bir misafirlerimizin dinlenebileceği kamp, karavan, çadır alanı oluşturacağız. Projemiz çıktığı zaman inşallah seneye bu projemizi yetiştirip sizleri burada misafir edeceğiz.
İnşallah.
Alanımız böyle işte göründüğü gibi.
Burası da koruluk alanımız. Burada da misafirlerimiz dinlenerek oturup rahat kahvelerini, çaylarını içebilecekleri bir bölüm oluşturacağız. Burada oturan misafirler de gölü ve ormanın kuş sesleri şeyinde rahatlığını hissedecektir inanıyorum. Koruluktan aşağıya doğru inerken gölün görüntüsüyle birlikte boşlukta da çadırlarımızı kuracağımız alanı görüyoruz şu anda. Göl manzarasıyla birlikte gayet güzel bir alan oluşturacağız burada. Çadırlarımız bizim tarafımızdan kurulacak ve gelen misafirlerimize hizmet verecek burada. Manzara olarak sizin de gördüğünüz gibi gölle birlikte güzel uyumlu şekilde ormanın sesiyle birlikte güzel bir dinginlik ve rahatlık var burada. Evet, çadır alanımızın olduğu bölümlerden göle doğru yaklaşıyoruz. Diğer oluşturmuş olduğumuz çocuklarımız için ve oturma alanlarımız için yaptığımız ahşap şeklinde yaptığımız, kurduğumuz bölümler de burada görüyorsunuz. Aileler otururken çocuklar da burada kendilerine bir oyun alanı oluşturacaklar. Burada da elimizden geldiğince ahşap ağırlıklı olarak güzel bir çocuk alanı oluşturmaya çalıştık. Oturma alanımız, restoranımızın oturma alanı ve e, hizmet verdiğimiz alan bu bölümde. Göl manzaralı olarak güzel ahşap ağırlıklı güzel bir alan oluşturduk bu bölgeye. Dış bölüme de e, ileriye doğru e, hizmet verebileceğimiz, self servis verebileceğimiz alanlar oluşturacağız. Bu bölgede buradan rahatlıkla oturup gölgede göl alanını rahatlıkla izleyebileceksiniz. Burası da restoranımızın iç bölümünden gölümüzün görüntü şekli. Gayet güzel yorgunluk kahvenizi bu manzara eşliğinde oturup yorgunluk kahvenizi içebilirsiniz.